Arkadaşlar merhaba. Burası Mersin Toroslar Arslanköy Beşiktaş mevki. Rakım 1000, 1700. Buraya Chandler diktik. Bir yaşında ağaçlar, fidanlar. Şimdi gübre dağıtma işimiz var. Buraya tabandan 100 gram TSP verdik. TSP triple süper fosfat. Sonbahar bakımı. Gübre yarım kova gübre atıyoruz. Burada bu yıl ağaçlar az gelişti. Suda sıkıntı vardı. Ama yine de kuruma yok. Şu an güzel. Bura 4'e 4 dikim. Yani 4 metre ara, sıra arası da 4. Gübre dağıtım işi var. Kök yapısı iyi gelişsin diye fosfor verdik. Üstünden de organik gübre iyice yanmış. Burası şu an kimisi yaprağını döktü. Bu yıl köke çalıştı. Gelecek yıl dal yapar. Amacımız zaten 4'e 4 olduğu için geliştirip meyve almak. Şurada hemen üstte bir dönüm şey var, havuz var. Bir dönüm. Yani 53'e 33'tü eni. Derinlik 5 metre. Büyükçe bir havuz.
Aslında biz her gün yaptığımız işi peyderpey Ya hiç çıkmıyor zaten bu kadar. Dikim başladı ya, iş yok. Hayrettin abi orada mı dağılacak senin orası?
Ben götürüyorum oraya ya. Şeyse.
Ya be, senin bahçeyi anlatıyor.
He he, var, orada da var.
Video mu çekiyorsun? Şuraya sizin o cevizi.
Arkadaşlar burası da erik bahçesi, freze. Frezent. Gübreleme yapıyoruz. Aralarına ceviz diktik. Cevizler yaprağını döktü. Döküyor. Evet. Aşı vurmuştuk. Burası eksi 2'yi 3'ü gördü. Yaprakları döktü erikler. İlaç verilecek. Göz taşı. Burayı da gübresini attık arkadaşlar. Burada 17 yaşında Chandler ağacı var. Fernor var. Franket var. Gübreleme işi bitti şimdi. Burayı taban gübresini atmamıştık. Taban gübresini atıp hayvan gübresini üstüne atacağız. Yazacağız. Yerde bunlar toplu halde şu an. Yapraklarını döktü. <clears throat> Arkadaşlar burası deminki yeri bitirdik. Burası 4'e 5 Howard. Rakım 1750. 2 yaş bunlar. Çeşit Howard. 1750 rakım. Gübre atıyoruz. Önce tabandan atmıştık. 100-150 gram TSP. Buraya 3 yerde var. Toplam 350-400 tane Howard çeşidi var. Gübreleyeceğiz. Tahmini bir kova dökeceğiz. Burası dağlık bir yer. Yolu dahi zor geliniyor. Geliyoruz ama hemen ormanın dibi. Çok sık ormanlar var. Katran, sedir ağacı, kamalak isimleri var. Çam ormanı da var bazı yerlerde. Yukarı dağlarda bayam, yani bademin bir çeşidi var. Bayam adı. Evet, gübrelemeyi yapıyoruz. Daha üstünden de kükürt atılacak. Ve yapraklar döktüğü zaman da göz taşı verilecek. Göz taşının içinde kaolin, kireç, kükürt olabilir. Çünkü burada tavşan var. Sıvı kükürt tabii ki.
Kış bakımını yapıyoruz. Çapa yapılmayacak. Normalde bu tarlayı sürmek lazımdı ama ilkbaharda yaparız belki. Şimdi bir burada var. Bir burada var yığın. Bir de şurada var. 400 fidana yetecek inşallah. Ve kış bakımını yapacağız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.